Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan arkadaşlar. Bugün eğitim alanında çok güzel bir maç yapacağız. Hoş geldin Serhan, o da var. Şu anda on iki kişi hayatta, demin de vuruldum.
Hoş bulduk.
O yüzden la
Çok kötü bir silah seçmişsin.
ben de iğrenç bir silah seçmişim. Yeniden canlandım. Aha Serhan.
O
Evet. Serhan'ı on iki kişiyi öldürmüşüm şu anda. Çok güzel. Güzel bir silah geçseydim keşke ya. Neredesin? Aa, sen vurdun. Ah lan çok zor ya. Bu sefer aha orada biri var. Aa, kaç kişi öldürdün? Bir, ben iki. Beni öldürdün zaten sen. Lan başka kimse yok. Orada biri. Evet, birinde. Aha, üç kişi öldürdüm. Çok zor maç ya. O yüzden manyak gibi oynayacağım. Var be, reklam girdi. Lan. Lan Serhan, oha kaç kişi öldürdün lan? İki.
üç, dört.
Gel lan sen de buraya. Adam. Arkadan. O adam kayboldu. Lan kim? Aha şurada biri daha var. Lan benim öldüreceğim kişiyi niye? Silah çok kötü benim.
Benimki de. Kaç kişi öldün?
Bir de can yenileyemiyorum.
Batuhan. Batuhan kaç kişi kesebildin?
Şu an altıncıyı kesme uğraşındayım. beş. Sen dört mü? Lan. Birisini daha gördüm. Herhalde. Birini daha öldürdüm.
Benim benim keskin nişancıyla vurunca tek atıyor herkese.
Lan. Oha. Sen neredesin şu anda? Görmem lazım. Sana doğru ilerleyeceğim de. Arkadaşlar bu arada dünkü videoya da on like geldi. Çok kısa bir zamanda, bir saatte falan. Oha. Lan. Adamın biri hileye girmiş. Hep bu alanda oynayabilirim derken
Batu silah değiştirmek için çıkalım mı?
tamam, bir saniye ben de çıkarım da. Serhan selamun aleyküm. Ya seni ben öldürecektim. Gitti. Veletin biri öldü ya. Adam olan Serhan'ı ben öldüreceğim. <laughs> Öldü.
Ben çıkıyorum.
Ben de şu anda silah değişip geliyorum. Arkadaşlar şu anda silahımı değiştirdim. Bir tane iki tane silah değiştirdim. Bir tane daha kişiyi gördüm bu arada. Üste doğru çıkmaya çalışıyorum. Serhan da yanımda olduğu için benim nerede olduğumu görebiliyor. Değil mi? Oha. Sen? Aha, bok gibi silah seçmişim. Var ya. Tamam, bir tane adam. Siz kimsiniz lan? Tepede. Benden izinsiz. Lan bomba yok ki bomba. Canı da iyileştiremiyorum. Bir kere de şey silah, kalkan silahını kullanacağım. Vallahi iğrenç vuruyor. Aha, öldürdüm. Bomba attı. Ah Serhan, böyle oynama.
Bombaları ben attım sana.
Gördüm. Oha, hileye gel. Ama öldü. Ah, on beş kişi kellemişim. Sen beş. Lan bir öldüremiyor mu ki kimseyi?
Ben sekiz bu arada.
Oha. Tamam lan, bir kişi farklı. Oha oha oha. Ben silahımı yenilemeye gidiyorum. Tamam, şimdi buradan gel. O kalkan tabancasının yerine şuradan güzel bir tabanca alıyorum, M on dört. Bunun vektörü iyi şu an benim orada. Sniper var, mükemmel. Ama sniper'ı kullan kullan ya da. Güzel deste. Bomba alamıyor mu ya? Vallahi bomba yok.
Galiba bomba yok. Sen bomba alabiliyor musun?
Alabiliyorum. Hemen oyunun bug'ını açıyoruz, alıyoruz.
Tamam, bana da hep reklam giriyor. Nasıl bomba aldın? Hile çocuk nasıl? Ben bir...
Hile çocuğum ben. Bomba alabiliyorum.
Arkadaşlar şu anda silahlarımı seçtim. Bir tane sniper aldım. Biraz birilerini gözetleyeceğim. Böyle kafalarına mermi. Aha. Serhan hayırlı işler, beni mi yeneceksin lan sen? Yendi valla. Neyse. Çok boş yaptın ha. Sen çekil. Ehehe. Ehehe. Tek atıyorum. Lan sen. Gel gel. Lan. Bir tane velet oradan sıkıyormuş ya. Sniper güzel seçilmiş. Ben vektörümü tercih ediyorum. Sen çekilir misin reis? Kafandan sniper'la sıktım. Hala bir şey olmadı. Aha ya. Kim öldürüyor beni? Yakından girmiş. Senin de durum nasıl?
Duvarımızı koyduk her zamanki gibi.
Ohay. Kim sıktı? Oha. Kim sıkıyor valla? Artık yeter be. Pekmez mekmez. Bu, ben bu işleri yemeyeyim oğlum. Ben birini daha öldürdüm. Kelle paça gel. Hayırlı işler. Lan biraz konuş. Oha.
Oğlum konuşmak istemiyorum.
Konuş lan. Neyse. Şu an birini
Zorla mı konuşturacağım?
evet öldüreceğim. Af. Kaç kişi öldürdün? on iki mi?
Sen?
yirmi. Ah, en çok. Ya yeter ve telefona ne oldu artık bilmiyorum ama reklam giriyor. Onları da kapatamıyorum, uğraşamıyorum. Serhan seni gördüm. Öcümü al.
Ben hemen çıkıp silahımı değiştiriyorum.
Of.
Oha, hile adam. Hile adam oynuyor. Hile adam oynuyor. Lan. Aha, oha. Bir de hile. Gir. Üsttekini görmemişlikten gelelim. Ve of. Lan neden? Var. Bunu da vurdum ama. Evet. Aha, arkadan mı kafadan mı ne vurdular? Şimdi aha Serhan seni gösterdi o. Kaç kaç kaç.
Ben vurdum daha demin sana. Tek kafa.
Lan. Adam dibimde halay çekiyor.
Adamlar çok iyi oynuyor ki.
Ya. Tamam şuradan. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir kişiyi daha hallettim ve videonun sonuna geleceğim çünkü çok çok uzadı. Gel lan.
otuz dokuz kişiyi kestim şu anda arkadaşlar.
Ya bir yalan atma lan, on dört kişi kesmiş. Burada beni yiyor bu çocuk.
Oğlum sen kaç kestin? yüz elli iki bin mi?
Evet. Aa, neyse arkadaşlar video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. on like gelirse yenisi gelecek. Hoşçakalın, bay bay.